Merhaba çocuklar. Bugün çok özel bir gün. Dünya Çocuk Hakları Günü. Hepinizin bazı hakları var. Hak demek, doğduğumuzdan beri bizim olan, bizi koruyan şeyler demektir. Sizce hak ne olabilir? Kısa kısa söyleyin lütfen. Harika. Bugün haklarımızı öğreneceğiz. Hem konuşacağız, hem oyun oynayacağız. Hak nedir? Hak, herkes için geçerli kurallardır. Haklar çocukları korur. Haklar mutlu, sağlıklı ve güvende büyümenizi sağlar. Örnek verelim. Okula gitmek bir haktır. Oyun oynamak bir haktır. Sevilmek, saygı görmek bir haktır. Şimdi temel haklarımızı tanıyalım. Yaşama ve sağlık hakkı. Her çocuğun iyi beslenmeye, temiz suya ve sağlık hizmetine ulaşmaya hakkı vardır. Hastalandığımızda doktora gidebilmeliyiz. Eğitim hakkı. Her çocuk okula gitmeli ve yeni bilgiler öğrenmelidir. Okulda okumayı, yazı yazmayı, sayı saymayı öğreniriz. Oyun ve dinlenme hakkı. Her çocuğun oyun oynamaya ve dinlenmeye hakkı vardır. Parkta oynamak, resim yapmak, dans etmek hepsi mümkündür ve bütün çocukların hakkıdır. Sevgi ve aile hakkı. Her çocuk sevildiğini hissetmelidir. Ailemiz yanındayken kendimizi güvende hissederiz. Çünkü sevilmek ve kendimizi güvende hissetmek her çocuğun hakkıdır. Güvenlik ve korunma hakkı. Çocuklar şiddetten, zorbalıktan ve kötü davranışlardan korunmalıdır. Biri canımızı yakarsa güvendiğimiz bir yetişkine söyleriz. Çünkü her çocuğun güvenli bir yaşam sürdürme hakkı vardır. Eşitlik hakkı. Her çocuk eşittir. Kız, erkek, dil, din, renk fark etmez. Sınıfta herkes aynı saygıyı görür. Hiçbir çocuk arasında ayrım yapılamaz. Çünkü her çocuk eşittir. Düşüncesini söyleme hakkı. Her çocuk fikrini söyleyebilir. Sınıf kuralı belirlerken görüşlerimizi paylaşırız. İstemediğimiz bir şey varsa bunu özgürce söyleyebiliriz. Kimlik ve isim hakkı. Her çocuğun bir ismi ve kimliği olmalıdır. Bilgiye ulaşma hakkı. Bilgiye ulaşma hakkı, her çocuğun doğru bilgiye ulaşmaya hakkı vardır. Bilgiye kitaplardan, öğretmenlerden, kütüphaneden ve güvenli internetten ulaşabiliriz. Mini tekrar zamanı. Hazır mısınız? Ben bir hak söyleyeceğim. Siz de söylediğim cümleye uygun hareketler yapın. Mesela oyun dediğimde zıplayabilirsiniz. Oyun hakkı, zıpla zıpla zıpla.
Harikasınız. Eğitim hakkı. Kitap okuma taklidi yap. Sağlık hakkı. Kalp dinleme taklidi yap. Harikasınız, aferin size. Şimdi oyun zamanı. Hak mı, istek mi? Ben cümleler okuyacağım. Siz hak mı, istek mi söyleyin. Okula gitmek hakkımız. Yeni oyuncak almak isteğimiz. Güvende olmak hakkımız. Akşam geç saatlere kadar tablet. İsteğimiz. Doktora gidebilmek hakkımız. Her gün dondurma İsteğimiz. Süpersiniz. Hak herkes için zorunludur. İstek bazen olur, bazen olmaz. Hadi başka bir oyun daha oynayalım. Durdur ve düşün. Kısa sahneler oynayalım. Ben dur deyince çözümü söyleyin. Sahne bir. Bir çocuk oyundan dışlanmıyor. Seni almıyoruz deniyor. Dur. Sence bu adil mi? Hayır. Çünkü eşitlik hakkı var. Bu olayın çözümü ise herkes birlikte oynayabilir. Sahne iki. Bir çocuk zorbalığa uğruyor. Dur. Ne yaparız? Güvendiğimiz bir yetişkine haber veririz. Arkadaşımıza destek oluruz. Sahne üç. Bir çocuk fikrini söylemek istiyor, kimse dinlemiyor. Dur. Hangi hakkımızı hatırladık? Düşüncemizi söyleme hakkı. Mini etkinlik yapalım. Benim hakkım, benim sözüm. Bir hakkını seç, benim hakkım diyerek söyle. Oyun, eğitim, güvenlik, sevgi. Evet, bu saydıklarımızın hepsi senin hakkın ve onu kimse elinden alamaz. Ne zaman yardım istemeliyim? Canın acıyorsa, Üzülüyorsan, biri sana kötü davranıyorsa hemen güvendiğin bir yetişkine söyle. Öğretmenine, ailene ya da okulda görevli birine. Hoşlanmadığın bir durumla karşılaşırsan şimdi sana anlatacağım üç adım kuralını uygula. Birinci adım, söyle. Hoşlanmadım de. İkinci adım, uzaklaş. Gerekirse yanından ayrıl. Üçüncü adım, yardım iste. Bir yetişkine anlat. Sınıf sözleşmemiz. Hep birlikte tekrar edelim. Herkes eşittir. Herkesin fikri değerlidir. Kimseye zarar vermeyiz. Sırayla konuşuruz, paylaşır ve yardımlaşırız. Kısa değerlendirme. Bugün hangi hakkı öğrendin? Birine nasıl yardım edersin? Hak ile istek arasındaki fark nedir? Bir cümleyle söyle ya da bir resimle göster. Kapanış. Harikasınız çocuklar. Bugün haklarımızı öğrendik. Haklarımız bizi korur. Hep birlikte saygı duyarız, paylaşırız ve oyun oynarız. Dünya Çocuk Hakları Günün kutlu olsun.
Dersimiz bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi sıra Çocuk Hakları şarkısında. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Her çocuk özeldir, hepsi değerlidir. Sevilmek, gülmek, o da hakkıdır. Oyunla, kitapla, bilgiyle dolsun. Mutlu çocuklar hep güvende olsun. Haklarımız var, unutmayalım. Birlikte yaşar, paylaşalım. Eşit, özgür, neşeyle dolu. Çocukların dünyası bu. Okula gideriz, öğreniriz biz. Hayal kurarız, büyürüz hepimiz. Bir fikrim var deriz, dinle beni sen. Benim de sesim var, duy beni hemen. Haklarımız var, unutmayalım. Birlikte yaşar, paylaşalım. Eşit, özgür, neşeyle dolu. Çocukların dünyası bu. Sağlık, oyun, sevgi, güven. Her çocuk ister bunu her gün. Renklerimiz farklı ama biz biriz. Dünyayı güzelleştiren biziz. Haklarımız var, unutmayalım. Birlikte yaşar, paylaşalım. Eşit, özgür, neşeyle dolu. Çocukların dünyası bu. Haklarımız var, unutmayalım. Birlikte yaşar, paylaşalım. Eşit, özgür, neşeyle dolu. Çocukların dünyası bu.
Abone olmayı unutmayın.